Sevgili arkadaşlar hoş geldiniz. Evet, uzun zamandır Türk Lords'ta Klan Savaşı izlemiyorduk. Şimdi önce serimizi göstereyim. Kazanma serimiz otuz altı oldu. Savaş gününü de şöyle göstereyim. Maalesef ki bugün evet yedinci beraberliğimizi aldık. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Evet, yedinci beraberliğimizi aldık. Yani herkes yüz elli atabiliyor artık. Herkes e, fullleyebiliyor o yüzden. Çok da şikayet etme, etmenin bir anlamı yok. Oyun e, hali ortada zaten. Yani sağlık olsun. Bu arada iki bin abone olduk. Çok teşekkür ediyorum herkese. Beni de destekleyenlere, destek veren herkese çok çok teşekkür ediyorum. Hemen şöyle bir numarada Ömer'in saldırısıyla başlayalım. Evet, Ömer bu arada şeye geçmemiş değil mi? Etkinlik askeri kullanmamış. Normal kendi e, yaptığı orduyla saldırmış pekala. Devok da burada bir tane patlatıcı indirdi. Güzel bence değer. Kral da direkt kartal topuna yönlendiriyor. Geri çarmayla aldı. Güzel. Orada monolit falan vardı. Hani onunla uğraşmak istemedi. Bence mantıklı bir karardı. Şöyle dört x alalım. Ejderler belediye binasını indirdi. Aa, bir tane klon çalışmadı. Yanlış görmediysem. Klan Kalesi'nde de iki tane ejder çıktı. O da güzel. İki çıktı sanırım. Bir, bir de olabilir gerçi. Olsun. Önemli değil. üç yıldız rahat bir şekilde almış. Eline sağlık. Yani ejderler yaşıyor. İki tane kahraman yaşıyor. Bence çok güzel almış. Bu mor şey neymiş burada ya? Aa, ilginç. Anlamadım. Evet, iki numarada da Ömer'in saldırısı var. Yani ikinci hesabı, ana hesabı daha doğrusu. Yine aynı orduyu yapmış. Hemen şöyle dört x aldım. İki patlatıcı da indirir mi diyecektim. İkisini de indiremedi. Ah be. Biraz kötü gitmiş e, Devok. Bence yine büyük bir problem olmamıştır zaten. Klonları da güzel attı. O buz büyüsü de güzel. Oy. Aldığı değere bakar mısınız? O klonlar falan çok iyi çalıştı bu arada. Aldığı değer çok iyiydi yani. Belediyenin zehrinden çıkartabildi orada balonları falan. Evet, yani iki tane kahraman, üç tane kahraman yaşıyor yine. Sadece Barbar Kral olmuş, ölmüş. Ejderler falan baya baya yaşıyor. Buradan da güzel bir üç yıldız almış. Evet, Ömer ilk üçü domine etmiş. Belki dördü de o almıştır, emin değilim ama. Görünmezlik bir düzen, evet. Devok da zaten kolay bir şekilde aktif ediliyor. Zeppelin'i de gönderdi. Geri çarpmayla kraliçeyi aldı. Orta kısımda evet klonları attı. Bir tanesini kullanmış bu arada. Kartal topunu e, ejderler kısma gelmiş. Güzel. Bakalım nerede kullanacak? Şurada bir yerde mantıklı olabilir. Aya, binicileri mi klonlamış? Binicileri klonlamış. Çok ilginç. Çalışmış mı? Bence çalışmış. Evet, üç yıldız getirmiş yani, eline sağlık. Güzel üç yıldız almış buradan da. Şöyle dört numaraya bakın. Evet, dört numarada Seyfullah var. İlk üçü <laughs> domine etmiş yani. Ömer. Spam saldırısı yapmış Seyfullah'ta. Bakalım. Evet, bu taraftan e, başlangıcı yaptı. Direkt kartal topuna kralı gönderdi. Uçan kışla göndermedi bir yerden. Bekliyorum. Evet, bu taraftan gönderdi. Orduyu da hızlıca e, yolladı. Orta kısımda bence sarmaşık kullanacaktır. Belki belediye yönlendirir orduyu diye tahmin ediyorum. O buz golemleri maalesef koruyucu yeteneğini biraz etkisiz hale getirdi. Yani orada kaldı yani, orman binicileri ilerleyemedi. O bu arada ikinci sarmaşığı bence çok güzel kullandı. Belediye binasını kapattı diyebiliriz sadece bir tane de. Aa, buraya öfke atmış yanlışlıkla.
Şov yapıyor ya. <laughs> Adam ya. Eline sağlık. Güzel üç yıldız almış. beş numaraya da Seyfullah. Aa, çok iyi. Bakalım nereden başlayacak? Evet, alt taraftan koridor açtı birazcık. Barbar Kralı da direkt gönderdi. Acaba belediye binasını indirme hedefi var mı? Var gibi. Aa, o görünmezde bir tane buz bence yakışırdı. Ki neyse e, geriye döndü, indirdi. Hatta o görünmezliği de indirir mi? Ah be, var ya indirse çok iyi olurdu ama maalesef e, başarılı olamadı. Üst kısımdan güzel temizlik yapmış şeyler yani. Klan Kalesi'nin içindeki birimler. Kraliçe de güzel yerde. E, yani at ölmedi yani. Öldü mü? Ötü ölmüş pardon. Ucu ucuna ya. Gerçekten çok e, Monolit orada yakaladı, o yüzden öldürdü. Ona rağmen bence güzel üç yıldız almış. Güzel toplamış saldırıyı. Zaten şu dış kısım çok güzel temizlenerek gitti. Burayı Barbar Kral'a daraltmıştı belediye binasını oradan. Güzel bir koridor vardı yani. Sarmaşıkları da güzel kullandı. altı numarada Berk'ten bir saldırı var. O da spam saldırısı yapmış. Pekala. Kartal'ı güzel gönderdi. Kraliçeyi güzel gönderdi. Kraliçede neden şey var onu anlamadım ama belki ekipman değiştirmeyi unutmuştur. O da olabilir. Çünkü hani yeni orduyu falan deniyor herkes. Yeni e, birimleri. Olabilir yani, mantıklı. Belki de bu şekilde saldırmak istemiştir. O da olabilir. Ama eline sağlık, üç yıldız e, rahat bir şekilde aldığını söyleyebilirim. Orman binicileri yaşıyor. Kraliçe ve koruyucu hala yaşıyor. Güzel ve rahat bir şekilde üç yıldız almış buradan da. Burada Gökhan Bey'den bir saldırı var. Evet, etkinlik askeri yedi tane cadı var. Benim kullandığım da bu ordunun aynısı. Birebir aynısı bu arada. Bakalım nereden başlayacak? Ee, askerlerle. Evet, büyücü kulelerini indiriyor. Burada Barbar Kralı biraz yem etmiş sanki, değil mi? Ya da bana mı öyle geldi? Bu arada Dikenli Top zehir kulesini falan indirdi. Çok güzel değer aldı ya. Evet, büyücü kulelerini düşürmeyi başardık. Saldırıya başlayacak mı artık ona bakıyoruz. Bence bir tane kırıcı kullanıp kraliçeyi gönderebilirdi belediye binasına. Zehir aktif etmiş burada. Oo, çok iyi. Kraliçe zaten belediyeye gidecek. Belki o e, kaya balonuna çevrilebilirdi yani. O da mantıklı olabilir. Çünkü belediye binasını kraliçe alacak. Yani evet, olabilirdi. Ya şöyle dört x aldım. Ya bu asker de çok acayip değişik saçma bir şey ya. Hani ben de kullanıyorum tabii ki de. Anlam veremedim yani nasıl üç yıldız atabiliyor falan. Ama bu çıkardığı şeyler var ya, o mavi. E, onlar böyle çok güçlü yani. Bir de fazla fazla çıkardığı için e, nasıl diyeyim, e, hızlı bir şekilde savunmaları indirebiliyor. Gerçekten güzel yani. Eline sağlık. Burada da Berat Deniz'den evet ejder saldırısı. Hemen şöyle dört x aldım. Oo, Devok'u ne kadar güzel kullandı ya.
<clears throat> Geri çağırmayla kraliçeyi aldı. Kartal topuna sanırım girmeyecek değil mi kral? Belki de öyle bir hedefi yoktu, bilemedim. Kraliçe girdi ama güzel. Belediye binasını klo Oy, klonları kullanışına bakar mısınız? Oradaki monolite kadar kullan klonladı bu arada. Konuşamıyorum. İmdat. Bence şampiyonu oynamasa da üç yıldız alırmış. Çünkü yani köyü dümdüz etmiş ejderler ve iki tane kahraman. Şamp pardon koruyucu hariç. Kral ve kraliçe daha doğrusu, konuşamıyorum. Evet, The Diamond. Diamond, evet doğru okumuşum. Elmas. Kral kraliçeyi direkt bu taraftan gönderdi. Uçan kuşayı da buradan bıraktı. Bu arada hani bu the eki var ya İngilizce'deki, onun da nasıl kullanıldığını belki bilenleriniz vardır. Hani herkes tarafından bilinen bir şeyse, herkes dediğim hani muhatabı olan kişi tarafından bilinen bir şeyse e, the ekleniyormuş. Öyle bir değişik bir bilgi <laughs> belki işinize yarar, yine de e, söylemiş olalım. Evet, şampiyon da kenar kısmı güzel temizledi. Kral kraliçe buradan güzel temizlik yaptı ve kraliçe hala yaşıyor. Klan kalesini temizledi. Sarmaşığı belediye binasında evet kullanmalıydı bence de. Belki öfke büyüsünün aktif olmasını da bekleyebilirdi. Ama çok da şart değil. Kraliçe yaşıyor. Şampiyon özelliği şimdi kullanıldı. Evet, bence bayağı rahat bir saldırı olmuş ya. Elini kolunu sallaya sallaya bence üç yıldız almış diyebiliriz. Değil mi? Baksanıza ordu falan yaşıyor. Boşa büyü sallıyor. Harbiden güzel bir saldırı olmuş. Eline sağlık. on numaraya da saldırmış. Hemen şöyle dört x'e aldım. Aynı orduyu kullanmış. Bir tane atlatmalı, bir tane sarmaşıklı. üç tane öfke büyüsü var. Aynen. Benim kullandığım orduya da benziyor bu arada. Hani sadece birkaç tane birim şeyi farklı. E, sayısı falan farklı yani. Gerçi spam orduların hepsi birbirine benziyor. Sarmaşık güzel kullanmış. O kısım tamamen temizlendikten sonra açılacak. O çok iyi. Baksanız abi. Gerçekten nasıl saldırması gerektiğini çok iyi biliyor. Ellerine sağlık. Çok rahat üç yıldız almış bu arada. Bazılarına iki sarmaşık yetmiyor. Bazılarına üç tanesi yetmiyor. Ama o tek sarmaşıkla <laughs> halletmiş işini. Bence çok güzeldi. Evet, Gökhan Bey'den yine bir e, yeni askerle süpürgeli cadıydı değil mi? Cadaloz, Cadaloz diyorum ya zaten <laughs> ona da benziyor yani. Evet, bir tane burada büyücü kulesi kaldı. Onun dışındakilerin hepsini indirdi. Aynen, saldırıya nereden başlayacak? Oo, kaç seviye bir saniye. yirmi seviye aynalı. Çok bir işe yaradı mı bilemedim sanki ya. Gerçekten bilemedim. Ordunun bu tarafa gelmesi çok iyi olmuş bu arada. Bakar mısınız ya, monoliti falan ne kadar rahat kesebiliyorlar. Gerçekten inanılmaz askerler. Yarasaları falan da <laughs> temizlik için kullanmış gibi bir şey olmuş. Eline sağlık. Bence rahat bir saldırı olmuş. Evet, yani ordu güçlü. Asker güçlü daha doğrusu. Orduyu da doğru şekilde gönderdiğimizde yok ediyor, geçiyor. Emre abiden burada bir yine e, ejder saldırısı var.
Oy, oha çok iyi. Belki bunu da almak istiyor olabilir ama yine de olsun. Bir tanesini indirdik yeterli. Şu kısımdan falan zeppelin göndersek sıkıntı olmayacaktır ki zaten biraz alt kısımdan gönderiyor, gayet güzel. Hani yeni askeri normalde kullanıyoruz elbette de tabii elimiz soğumasın diye çok hani şey yapmıyoruz böyle. Klanda birkaç kişi kullanıyor. Yan hesabı falan olanlar genellikle bir tane iki tane hesabında kullanıyor. Geri ana hesabında falan ya eli soğumasın diye ana ordusunu kullanmaya devam ediyor. Mantıklı olan da bu bana kalırsa. Burada Burak'tan bir üç yıldız var. Patlatıcılara yıldırım atacak gibi geliyor. Devok var mı? Varmış. Görünmezliği aktif eder. Kralı güzel noktadan gönderdi. Evet, görünmezliği aktif etmedi bu arada. Keşke yani görünmezliği aktif edip de yıldırım atsaydık patlatıcıların bir tanesine ya da bir ta evet bir tanesine yani. Olsun. Yine de rahat bir üç yıldız almış. Bakar mısınız? Elindeki <laughs> büyüler şaka mı ya? Şaka değil ama evet bayağı rahat. Çok rahat. iki, dört, altı, yedi neredeyse yani öfkeyi birim sayarsak yedi büyü. yedi kapasitelik büyü. Evet, burada Cahit'ten bir saldırı varmış. Bakalım. Tazı balon tabii ki. Cahit de şaşırtmıyor bizi. Alev atıcıyla başladı. Kraliçeyi de gönderdi. Yürüyüşü. Evet. E, şuradan bir yerden duvar kırıp belki ikinci kısma da ilerlemek isteyebilir gibi. Kraliçe satış koymadı. Oh tamam. Kralı buradan da gönderebilir belki. Bekliyorum. Oo, aa, kraliçenin yeteneği gidiyordu neredeyse. Ki gidecek gibi mi? Yok, gitmiyor, tamam. Kral burayı temizleyecek. Bir tane daha kırıcı atıp belki şurayı açabilir. Mantıklı yani. Yok, yapmadı. Tamam. Orada tekli cehenneme kesinlikle buz lazımdı. Evet, kırıcıyı belediye binası için kullanmış. Belediye binası uyandı bu arada. Alev atıcı bence alır mıymış? Alabilirmiş. Olsun. Direkt buradan da orduyu şeyi gönderdi. Koruyucu ve şampiyonu. Şampiyonun yeteneğine bastıktan sonra koruyucunun da yeteneğine basacak ve binicileri koruyacak böylelikle. Bence evet, tam zamanında bastı bu arada. Kelle avcısını maalesef koruyamadı ama zaten temizlik yapacak kelle avcısı. O yüzden problem yok. Kraliçeye maalesef belediye binasını aldıktan sonra öldü. Şampiyon da iç kısımda öldü. Toz balon geri kalan işi tamamlayacaktır. Şampiyon binicileri hala yaşıyor bu arada. Şampiyon ölmüş olmasına rağmen. Biniciden, şey, şampiyondan ayrı gittiği için biniciler o sayede yaşadılar yani. Evet, balonlar falan da hayatta. Eline sağlık. Çok güzel bir üç yıldız almış buradan. Ömer'den bir spam saldırısı var. Şöyle aldık dört x'e. Evet, yani bu düzen baya baya eski düzen. Sanırım iki sezon önce mi çıkmıştı neydi? Baya kolay alınıyordu yani. Evet, Kral da bence yeteri kadar güzel değer almış. Ben böyle durumlarda genellikle kraliçenin olduğu kısımdan e, orduyla falan giriş yaparım yani. Çünkü kraliçe bilmiyorum daha korkutucu geliyor şampiyona göre, o yüzden. Kasırgayı falan da bulduk orta kısımda. Zaten öfke büyüsüyle rahat bir şekilde oradan çıktık. Bir tane öfke büyümüz vardı, onu da kullandık. Belediye binasının orada da öfke kulesi varmış. Bakalım nasıl çıkacak oradan.
İki kahraman yeteneği vardı sadece. Evet, şampiyon yeteneğini kullandık. Valkürler taşımış. Evet, Valkürler ve iki üç tane orada şey vardı. Süper barbar. Onlar taşıdı yani. Burada Fatih Bey'den bir elektro saldırısı. Severiz. Evet, direkt. Aa, Zeppelin'i bu arada koruyucu yeteneğiyle korumamış. Bilmiyorum. Yani zaten elektro, elektrolar önden gittiği için tanklamış ya da bombaları falan çıkarmış oluyorlar ama yine de bilmiyorum, riskli gibi geldi bana. Olsun. Klan Kalesi'ndeki buz golemlerini çıkardık. O tamam. Biniciler falan da temizliğe yardım ediyor. Şampiyon da aynı şekilde. Hız şişesi vardı. Bayağı hızlı bir temizlik yaptı. Evet, iki tane elektro, kraliçe ve şampiyon yaşıyor. Bence güzel bir saldırı olmuş. Rahat olup olmadığı tartışılabilir belki ama evet, üç yıldız olmuş. Ellerine sağlık Fatih abinin de. Buraya da saldırmış. Evet, bu düzen de bayağı eski. Direkt aynen kaya balonu kullanmış. Elektrolarla belediye binasını indirmiş, güzel. Monoliti de aynı şekilde. Çoklu cehennem olduğu için o kadar büyük bir problem çıkarmamış. Oo, çok iyi. Klan Kalesi'nden de balonlar çıktı. Bir saniye. Oo, bayağı savunma kalmış gibi gözüküyor bu arada ama elde tabii kahramanlar var. Bakalım kral kraliçe, evet, bu noktadan göndermesi mantıklıydı ve hızlıca yeteneğini de bastı. Sadece zehir. <laughs> Evet. Aa, zehir çalıştı bu arada. Yanlışlıkla da olsa çalıştı. Eline sağlık. Buradan güzel bir üç yıldız almış. Elektrolar bence iç kısımdaki ağır savunmaları temizlediği için hani şampiyonlar geri kalan kısmı gördüğünüz gibi rahat bir şekilde yaptı temizliğini ve üç yıldızı aldı. Burada Ramazan abiden bir ejder saldırısı bekliyorum diyecektim ki tabii ki. Bir tane patlatıcı yo indirmemiş. İkisi de duruyor. Ama terse baktığı için belki de o kadar e, problem olmamıştır. Direkt ejderleri orta kısmına gönderdi. Kasırga çıkmamış mı gerçekten? Çok ilginç bu arada ya. Normalde o kartalın orada kasırga beklerdim. Tekli cehennemler, bir, cehennemler biraz yormuş orduyu. Şampiyon da alt kısımdan e, attık. Yani yetenek olarak zaten binici kuklası ve hız şişesi olduğu için rahat bir şekilde geri kalan savunmaları temizle, temizleyecektir. Ki aynen de öyle olmuş. Yani tekli cehenneme kadar gördüğünüz gibi rahat rahat temizlemiş. Burada Emre abiden bir geri çağırmalı tabii ki ejder saldırısı. Evet, görünmezliği bir tane patlatıcıyı aldı. Bence çok güzel bir değerdi. Kralda seken top varmış. Bence şu görünmezliği almak için kullanabilirdi ya. Mantıklı olurdu çünkü direkt kuleyi indirdiği için. Bu arada indirdi yine. Abi çok iyi. <laughs> Eline sağlık. Kasırga da bu noktadaymış zaten. Çok rahat bir saldırı olmuş. Yine ejderler falan yaşıyor. üç tane kahraman yaşıyor. İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Bu arada yine Ömer'den bir evet spam saldırısı. Bu düzenleri de nedense hiç sevmiyorum. Bayağı sık ve çok da rahat üç yıldız aldığım söylenemez. Hatta çoğu <laughs> zaman üç yıldız da alamıyorum.
Evet, kral bu arada güzel bir giriş yaptı o kısımdan. Orduyu direkt evet belediyeden geçirecek, tamam. Elimizde druid de var. Yani druidler sayesinde ordu fazla fazla hasar yemedi, yemeden çıkartabileceğiz. Güzel. Tekli cehennemler falan bayağı e, can sıkıcı. Bomba kulelerin orada bayağı bomba vardır diye tahmin ediyorum ama yok muymuş? Varmış evet. Muhtemelen şu iç kısımda da var. Ama iç kısma tabii şey girmediği için. Evet gördünüz mü? Ordu var ya şuradan geçmiş olsa geçmiş olurdu evet. Bayağı geçmiş olurdu yani. Burada Karaeski'den bir saldırı. Yine spam hemen şöyle aldık dört x'e. Bir atlatma, bir tane de sarmaşığı var. Evet atlatma geldi. Yetenek olarak ne varmış? Dev eldiven ve öfke şişesi. Bence bir tane buz akardı ya. Ama yine de aa evet işini yapmış Barbar Kral, tamam. İsraf olurmuş <laughs> kullanması. İşte öngörü ya. Ben, benden çok fazla olmadığı için o. E, direkt kullanırdım yani orada muhtemelen. Arka kısımda da şampiyonu güzel temizlik yaptı. Orta kısımdaki öfkenin bence değeri çok iyiydi. Çünkü bütün her şey orta kısımdaydı. Yeteneğini falan da bastıktan sonra her şeyin, şey, kahramanların. Evet rahat bir şekilde çıkmış. Burada Dilek abladan yeni ordu, yeni birim daha doğrusu. on dört tane süpürgeli cadı, sekiz tane de yarasa büyüsü. Hemen şöyle aldık dört x'e. Büyücü kulelerini düşürdükten sonra zaten bu düzende çok zor bir şey kalmıyor. Bu saldırıda daha doğrusu. Bakalım nereden saldıracak? Evet yan kısımdan gönderdi mecburen çünkü patlatıcıların ikisini de indiremedi. Muhtemelen ikisini de defliyordu. Ve karşısından girerdi ki ben öyle yapardım. Direkt kartal topundan orduyu gönderirdim. Yine de olsun, gördüğünüz gibi yarasalar <laughs> inanılmaz ya. Yani Belediye on altıda yarasa oynattı ya bu oyun bize, inanılmaz yani gerçekten. Ve e, iyi de iş yapıyor bu arada. Evet, şampiyon yeteneği falan elinde kalmış. Rahat bir saldırı olmuş onun için. Buraya da aynı Dilek abla saldırmış. Aynı orduyla. Abi de o ne kadar şanssız e, olmuş ya. Şanssızlık olmuş diyeyim. İstediği değeri alamamış yine ama büyücü kulelerini falan temizlediği için şurada kalmış bir tane. Evet orduyu zaten direkt oraya doğru gönderdi. Zeppelin neredeyse es geçiyordu ama olsun, problem olmadı yine de belediye binasına ulaştırdı. Askerlere bakar mısınız abi? Çok rahat temizlik yapıyorlar ya. Hani inanılmazlar. Evet iki tane kahraman daha yeteneği duruyor ve köyden üç yıldız geldi. Gerçekten eline sağlık. <laughs> Şu mavi şeyler de güzel görünüyor yani. Biraz bayağı açık mavi yapmışlar daha doğrusu ve göze çarpıyor o yüzden. Burada Burkay abiden bir spam saldırısı. Yine çift e, şey var, sarmaşık var.
Kenar temizlikleri yapılıyor Barbar Krallığı aynen. Direkt orta kısımdan da belediye binasına doğru ordu gidecek. Ya sağa ya sola sarmaşık gelecektir diye tahmin ediyorum. Gelmedi daha. İki tane sarmaşığı var. Neden kullanmıyor? Evet, sol tarafa kullandı. Ordu sağ taraftan ilerlemeye devam edecek o halde. Diğer sarmaşığı atmasına bence gerek daha yok ki muhtemelen kullanmamıştır. Diğer büyüleri de kullanmamış. Oha, çok iyi. Bayağı rahat üç yıldız almış ya. Elinde üç beş tane de büyük kalmış yani. Fatih abiden yirmi beş numaraya bir saldırı var ama şöyle aldık dört x'e. Direkt oradan kraliçeyi de alırız. Tekli cehennem olmadığı için Barbar Kral bence güzel değer aldı. Bomba kuleleri falan can sıkar diyecektim ki tam da vaktinde şeyi kullandı, koruyucu yeteneğini. O belki şeyleri de alabilirdi ya. Bilemedim kayası çarları ama. Evet, ikinci sarmaşı öfke büyüsü kulesi falan düştükten sonra alması mantıklıydı. Geriye bir şey kalmadı. Hani belediye binası düştükten sonra. Pardon, e, sarmaşık açtıktan sonra belediye binası da düşecek. Evet. Güzel ve rahat olmuş bence. dört tane kahraman yaşıyor mu orada? bir, iki, üç, dört tanesi de yaşıyor. Evet. Bayağı rahat olmuş. Burada İbrahim abiden bir ejder saldırısı. Bu arada bugün otuz tane izleyelim dedim ya. Evet, yani dört x'te falan izlediğimiz için bayağı izleme fırsatımız oluyor. Güzel. Direkt köşe kısmından giriş yaptı. Kasır <laughs> hiç şaşmaz zaten ya. Klonları da kullanmış sol tarafta. Aynen değil. Evet, ejderleri kullanmamış, mantıklı. De güzel değer aldı o kısımdan. Şampiyon yeteneği de elimizde ki bastığımız anda evet o kısım temizlemeye yardım edecek ejderlere. Hadi. Tilki hala yaşıyor bu arada. Kraliçe de vurmuş. Evet, üç tane kahraman yaşıyor ve güzel bir yıldız almış. Şifacılar da can basıyordu krala. Burada Mesut abiden bir saldırı var. Rakibin ismi altmışıncı. altmışıncı oluyor değil mi? Yanlış bilmiyorsam. Kraliçe yürüyüşüyle başladık. Zaten Mesut abinin kendine has bir tarzı var. Hani kraliçe yürüyüşlü yapıyor. Yani yapıyor. Gerçekten güzel yapıyor yani. O kısımdan evet kraliçe bayağı güzel yürüdü. Belediye binası düşer mi acaba? Düşecektir de tabii, bayağı öfke möfke harcamak durumunda kaldı orada. Ağır hasar yiyor çünkü. Orduya da hızlıca başladı. Ee, tamam, kraliçeyi de korudu mu? Koruyamamış. Ama şifa kitabı olduğu için tabii canı bayağı fullendi. Şifacılar da ordunun arkasına takıldı. Bence güzel oldu. Mızrak mı? yirmi yedi seviye yapmış bir de. Bir de hız şişesiyle kullanılan pat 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 kraliçe şey şampiyon vurdu bu arada. Belki fark etmişsinizdir. Güzel bir görüntüydü bana kalırsa. Bakalım bakalım. Evet, Aydoğan abi de spam yapmış. Yok. Ne? Druid saldırısı. Alev topu mu peki? Evet, alev topu. Ama nerede kullanacak acaba?
Ee, bence görünmezlik yani mantıklıydı aslında ya. Çok da bir şey diyemiyorum. Tam görünmezlik aktif oldu iç kısımdaki. Oy, e, evet. Mükemmel bu arada. Kraliçe ölmedi. Şifacılar transfer oldu. Monolit falan biraz can sıkacaktı ki yetiştirdi. Şampiyonu falan. Aa, çok iyi. Bu saldırıyı görüyordum. Evet, e, bizim klanımızdan birisinin yapması da hoşuma gitti gerçekten. Ellerine sağlık bu arada ya. Hani kraliçe ve e, ismi neydi? Koruyucu da bayağı e, yürüyüş yaptı orada. Şeyde ulaştı yani istediği şeye de. Süper okçulu e, Ali, Ali abiden bir saldırı var. Güzel noktaya indirdi, bir tane bomba patladı ama süper okçular ölmedi tabii ki. Buz golemlerini maalesef çıkardık ama. Evet, belediye binası düştü. Alt tarafa doğru çektik. Onları da rahat rahat keseceğizdir zaten. Titan kullanmaya gerek dahi yok. Aynen öyle yapmıştı kendisi de. Direkt Kartal ve Monolith'e doğru kafa atarak giriş yaptık. Koruyucu yeteneği geldi. Kasırgayı falan da çıkardı burada kelle avcısı. Şampiyon da yeteneğini falan burada kullanıp güzel temizlik yapmışız. üç tane dev bomba patlamış burada. Mükemmel. Şu dikenli top yerine göre o kadar iş yapıyor ki. Gerçekten eline sağlık. Kraliçe ne yapıyor? Tabii ki duvarlarla uğraşıyor. Çünkü dışarıdan dolaşırsa yorulur. Evet, son olarak da Fatih abiden otuz numaraya bir spam saldırısı var. Hemen şöyle geçtik. Yine aynı düzen mi ya da benzer düzen galiba, değil mi? Evet, bu düzeni bu düzene saldırı yapılmıştı. Ama kim yaptığını unuttum. Fatih abi olabilir. Sarmaşığı bayağı bekletti bu arada. Orada bir tık kötü mü dağılıyor? Şampiyon döndü sadece diyebiliriz. Evet, güzel güzel. Bir tane daha sarmaşık gerekli bence. Biraz gecikmeli de olsa attı, kullandı. Ama üç yıldıza engel olmamış tabii ki. Çok da rahat olduğunu söyleyemeyeceğim ama ya. Değil mi? Söyleyebilir miyiz? Aa, aynalı kraliçe. Kaç seviyeymiş o? yirmi altı seviye. Vay be. Güzel yetenek ama ya. Ben de almaya çalışıyorum. Evet, yani bu rakip de dediğim gibi berabere bitirdik. Umarım ki şu anki klan savaşını kazanabiliriz. Hemen şöyle düşmanla bir bakalım. beş kazanma serisi varmış. Savaş günlüğü kapalıymış. Sağlık olsun. İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın ve hoşça kalın.